Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Zombi modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Silah ver. Lan bayağı da vurmuştum. Kaç abi, kaç kaç kaç. Silah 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 silah. Lan oğlum adam vuruyordu lan bizi.
Al ya.
Tamam, bundan mermi bulduk. Da ulan o bomba neci?
Mermim bitti be.
Adam geliyor.
Ulan bomba kafama patlamadı be.
Şunu basayım bir.
Tepemizde adam var.
İki kişi.
Ben de kask mask hiçbir şey yok.
Şu botu çekelim de onlara kalmasın.
Gelin diyorum da bırakmazlar.
Nur ben size gelebilirsem gel.
Ya şu uzaktaki adam benim yeleğimi yedi ya.
Arkana da adam atladı. Neyse bir geldi
Abi şunu vursanız çok iyi olurdu
Watch out!
bırakmaz.
da neyse.
Bırakmaz yani alırsın.
Abi yok o olmadı ya.
Abi uzak da var.
Bayağı direndim de orada neyse.
Uzak da var.
Kaç kişi var? Kaç kişi var orada?
Nerede adam biliyor musunuz? Neredeler?
Solumuzda bir ama var.
Alanda kaç kişi var ya?
Ayak izi. Ayak izi vardı az önce. Nerede?
Tepede atıyor ya.
Karşı tepede mi?
Abi şuraya oynamamız lazım. Şu tarafa oynayın.
Marked a location.
Ha, adamı gördüm. Zombi lootluyor. İki numaraya desteğe gidin. İki numara baygınım var orada.
Marked a location.
Başka adam kalmadı herhalde. Tamam, aldım aldım.
Biri daha geliyor. İçeri biri daha giriyor.
Abi uzak var uzak.
Sağda.
Oo.
Nerede? Info at, info. Info atarsan daha iyi olur.
Uzak at uzak.
Büyük ihtimal içeri girip bot gibi davranıyor. Bak tepede de var.
O tepedeki zaten var ya.
Oyun kas.
Tamam onu da aldım.
O tepe var, dur tepe var.
Ben yere yattım.
Tamam bayağı yedi o.
Açıkta bir numara.
Ee, kim tutacak?
Bayağı çekebiliyorsanız çekin.
Tamam geliyorum. Ha dur, tepede bot mu var? Botu aldım tepedeki.
Onu da aldım. Ee, benim önümü çaldı.
Şurada biri.
Piç.
Onu vurdunuz mu?
Vurduk. Şuradakini vurdum da.
Baygın vardı o tepede bir tane daha.
Şuradakine dikkat edin.
He tamam. O da öldü.
Baygını bitirdim.
Şu sağlar dikkat edin ya.
Adam eve geçti şuradaki. Dürbün varsa. Var mı sizde dürbün?
Üç x'im var.
Versene bir indireyim onu. Aa, adam sudan gelecek.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Geçiyor, şu kayaya geçti. üç x kimdeydi abi?
Info var mı?
üç x'i bana bir versene.
Kayaya mı geçti?
Evet. Dedim.
Ya bu kadar pus orada.
üç numara tutsana. Adam oynamasın.
Geri çekilebilecek mi?
Tut. Tut tut tut. dört numara koru burayı adam gelirse.
Tuttum tuttum tuttum.
Şu öne bak, öne. Adam oradaydı.
Sudan, sudan geçene vurdunuz mu?
Yok vuramadık.
beş elli altısı olan var mı fazladan?
otuz tane var bende.
Nereden gelecek? İşaret var mı?
Önde bir yerdeydi. Aha vuruyorlar onu.
Nerede?
Önümde. Nereye nereye? Oğlum bende şaka maka sekiz kilo olmuş ha. Ha adam bakıyor. Baygın o. O baygın. Kaykay var mı ya? Kaykayla bir oynasam oraya. Adam açıktaydı ha.
Tamam. Ben, benden var da.
Ağaçta. Ama onu da aldık.
Karşı ağaç.
Yanımızda var. Yanımızda var.
Beyler beş kişi yazıyor bak ha. Haberiniz olsun. İki kişi daha var burada.
Aynen. Üç biziz.
Önümüzde. Önümüz.
Önümüzde var.
Bu nereden çıktı lan?
Adam geliyor.
Geliyor geliyor.
Sen dışarı bak.
Nerede?
Çatıya çıktı.
Şuraya bak.
Çatıya çıktı.
Çatıda.
Çatıda. Aynen çatıda.
Sen kitini bas. dört numara.
Gördüm gördüm. Alacağım şimdi onu. Güm. Nasıl lan? Arkadan da adam geliyor. Botmuş şu. Botu bir alalım. Adam yukarıda.
Tepemizde mi?
Aşağı indi. Bir kişi bu ya. Solda. Geliyor. Önümüz. Tamam. Şimdi boss kesme zamanı beyler. Gelin de keselim. Aa, bende pompalı mermisi yok. Evet arkadaşlar, şimdi bıçakla zombi keseceğiz. Kolay bir iş aslında. Bakın bıçak zombilere çok hasar veriyor. Resident Evil oyununu oynadığım için ben biliyorum. Bakın iki dakikalık iş. Tamam, öldü. Groza'yı alıyorum. Adam lan zombiymiş ya. Groza nerede? Aldım. Pompalı mermisi beş elli altı. Da kafam az çıktı mı bunlarda? M dördü alıyorum. Arkadaşlar bıçağın amacı bu hançer yani. Hançer daha çok zombi kesmek için kullanılıyor.
Dört attım, üç attım.
Bilginiz olsun. üçü aldım. on altı para var. Şimdi dört tane molotof aslında benim işime yaramaz da. Gidelim bence buradan ya. Kaykay yok mu? Kaykayımız da yok. Tamam, susturucuyu bulduk. Şu açılı tutamağı alalım.
Groza'yı almamışsın sen reis.
Aldım aldım ben de Groza'ya. Aldım. Kaykay bulan var mı ya?
Bir tane daha var o zaman.
Evet, adam geziyor.
Adam bize doğru geliyor. Adam da bize geliyor. İki kişiler.
Tamam. Ben şu evi alacağım. Kapı niye kapandı ya? Ha, adam motora bindi lan.
Araba.
Motorum iki kişilerdi orada.
Lan çok yedi ya.
Allah.
Oyna dört numara oyna. Çok yedi adam.
E, solumuzda da vardı iki kişi.
Araba geliyor.
O soldaki adam mı?
Araç da geldi. Yanması lazım onun. Yandı, tamam, yandı yandı.
Ben yanıyorum, ben yanıyorum, ben, ben. Beni yaktı.
Şu eve de adam girdi. Dikkat edin.
Üstte mi?
Lan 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 dur. Ölüyordum. Tamam. Kurtuldum ben. İnşallah şu arka gelmez ya. Aa, onlar alan dışı değil mi? Buraya çıkmanın bir yolu var mı ya? Aynen, adam sisledi. Gelecekler buraya. Bomba geldi. Haydi be. Tutsana beni. Tutsana üç numara. Tut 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 tut.
İn aşağıya reis.
Gel buradan. Buradan gel. Gel gel gel. Aynen dört numara. Sen darla orayı.
Öldü, düşürdüler.
Darladım. Çok vurdum. İkisine de vurdum. İkisine de vurdum. İkisi de geliyor size.
Pikle. Pikle pikle.
İkisine de vurdum ama ikisi de yaralı.
Merdivende.
Hemen merdivene geliyor. Alt katta, alt katta bekliyor.
Haydi be. Ulan ne oluyor? Burada burada.
Dur.
Vurursun. Yapma be.
Arkadaki, arkadaki de geldi ya.
Nasıl direkt vurdu anlamadım ki ben.
Arkadaki gelmeseydi.
Bölüm tekrarına bakayım. Görüyor gibiydi sanki de.
Ya görüyor, o arkadaki de diyor ama ben fark ettim ya, adam direkt tutturuyor yani. Molotofu direkt tutturuyor.
Lan hiç vuramamışsın abi ya. Mermisi de bitmek üzereymiş ya. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sonuçlarımıza bakıyoruz. on iki, üç, on beş, on sekiz killik bir oyun oldu arkadaşlar. Bu videoda sizlere hançerin ne işe yaradığını gösterdim. Bıçak çok da işe yarıyor zombi keserken falan. Hani zombi öldürüyorsunuz ya, merminiz falan bitiyor. Yani merminizi boşa harcamayın. Zaten bıçak en önemli silah zombilere karşı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.